Adana Şakirpaşa Havalimanı'ndayız. Adana ve civardaki 10 ilde 7.7 büyüklüğündeki deprem sonrası Adana Şakirpaşa Havalimanı bir lojistik havalimanı gibi çalışmaya devam etti. Çünkü civar 10 ildeki bütün havalimanları maalesef deprem nedeniyle hasar gördü. Biz 65 yıldır hizmet veren Adana Şakirpaşa Havalimanı'nın kapatılmamasını bu nedenle istiyoruz işte. Hem şehre yakınlığı hem de 65 yıldır hiçbir afetten herhangi bir sıkıntı yaşamamış olması, bütün hava muhalefetinde buranın bir lojistik üs olarak kullanılması ve deprem bölgesi 18 il, 81 ilçe ve 500 mahalle ve köyümüze doğrudan buradan yardım gitmesi, yani fay hattı üzerinde olan bütün illerimize buradan doğrudan yardımın gönderilmesini sağlayan en önemli havalimanlarından birisi. Burası gerçekten korunmalı çünkü gördüğünüz gibi etrafında da tek katlı binaların olduğu ve istimlake uygun alanlar var. Buranın genişletilerek bu lojistik üssü olan havalimanının mutlaka korunması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kargo uçakları, burada onlarca uçak vardı. Şu anda bir kısmı kalktı. Bütün deprem bölgesindeki, afet bölgesindeki ulaşım buradan sağlanıyor. Hem insanların sevk edilmesi hem de yardım malzemelerinin buradan bütün illere gönderilmesi Adana Şakirpaşa Havalimanı sayesinde gerçekleştiriliyor. Aynen. Adana Şakirpaşa Havalimanı'nı kapatmaya çalışanlara, Sayın Ulaştırma Bakanı'na buradan seslenmek istiyorum. Bölgemizde meydana gelen deprem afeti sonrası Cumhurbaşkanı bile buradan Malatya'ya, Adıyaman'a, Güneydoğu illerine ulaşabilmek için Adana Şakirpaşa Havalimanı'nı kullanmak durumunda kaldı. Burası bütün afet bölgelerinde havalimanları devre dışı kalırken hem lojistik anlamda, ulaşım anlamında insanların sevk edilmesi, buraya yardımın ulaşması anlamında en önemli ve stratejik havalimanlarından biridir. Cumhurbaşkanı bile bu havalimanını kullanmak durumunda kaldı. Derhal bu sevdadan vazgeçin. Adana Havalimanı önemli bir havalimanıdır. Burayı kapattırmayacağız.